Da biz geç görüyoruz. Aynen.
Evet, şu an Your Live dedi. Hemen bakalım.
Tamamdır. Ben de
YouTube, YouTube geldiyse başlayacağım.
Twitter'da gördüm. Tamam, başlayabiliriz.
Evet, insanlar da gelmeye başladı, görebiliyorum.
Süper.
Harika, tamamdır.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, yepyeni e, retro bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzün numarası kırk yedi. kırk yedinci bölüme gelmişiz. Ne diyorsun Semih?
Valla bayağı iyi ilerledik ya. Şey, ilk başta biraz acı
Yani şöyle söyleyeyim. Bir senede elli iki hafta var. kırk yedi bir seneyi, yani aralarda boşluklarla falan bir sene olmuş demek ki biz bunu çekmeye başlayalı.
Bir sene oldu. Bir seneden fazla oldu ama ara verdiğimiz dönemler olmak zorunda kaldı.
Evet, evet, evet. Aralarda e, yapamadığımız haftalarımız oldu.
Biraz boş.
O yüzden e, toplarsak aslında bir seneyi geçmiş diyebiliriz. O zaman e, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Diyebiliriz. <chuckles> Gözlük bizi kaydediyor mu yazmış biri. Bugün herhâlde bunu
Şu an kaydetmiyor. Hemen hemen e, kaydediyoruz. Evet, bakın kayıt başladığı zaman şöyle yan-, bir ışık yanıp sönüyor. Görünüyor mu Semih ışığın yanıp söndü?
Görünüyor, görünüyor. Belli oluyor, evet.
Evet, şu anda kayıtta mesela bu. E, hemen kapatıyorum. Evet, şu an kaydı durdurdum ve e, kayıt bitti. Evet. E, nasılsın Semih? Şu an neredesin?
İyi. Şu an, eee, bizim Maslak'taki Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknoparkı'ndaki ofisimizdeyiz.
Evet.
Teknasyon'da bir internal hackathon gerçekleştiriliyor şu an.
Evet, şu anda ekip arkadaşlarımız birbirleriyle yarışıyorlar.
Evet. Mücadele.
Ee, evet, mücadele ediyorlar. Bakalım kim kazanacak.
Hı hı.
Ee, güzel oluyor. Ne diyorsun? Böyle baktın mı? Takımları gezdin mi? Ne yapıyorlar? Var mı bir şeyler güzel?
Baktım, güzel güzel fikirler var. Eee, bence iyi projeler çıkacak ve arkadaşlar keyif alıyor. En önemlisi benim için o. Yani şu an bu hackathon içerisinde yer almaktan gerçekten keyif alıyorlar.
Evet.
Eee, burada zaten amaç
Ben keyif almıyorum abi. Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü ben katılamadım yarışmaya.
Abi şey, eee, topun sahibi çocuk gibi sen de trip atma şimdi.
Evet.
Çeşmenin başı
Yani şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Biz bu tarz organizasyonları yapıp, e, herkese işte hediyeler vesaire dağıtıyoruz ama biz, biz kendimiz bunlardan hiç faydalanamıyoruz. Farkında mısın bunun?
Ya, şey, ödüllerden birini alalım. Şey deriz, göz hakkı bu.
Evet, bizim göz hakkımız olması lazım. Ben bunu yönetim yönetime ileteceğim bu, e, talebimi.
Hı.
Biz, biz canımız çekiyor.
Tamam.
Niye biz de yapamıyoruz, alamıyoruz diye bir, bir can sıkıntısı var diyelim. Evet, buradan da bizi izleyen inşallah arkadaşımız yoktur. Çünkü şu anda hackathon'da olmaları gerekiyor. <laughs> İçeride yarışmaları gerekiyor.
<chuckles> Ama biz de bak işimize ne kadar sahip çıkıyoruz.
Evet, başarılar.
Yani hackathon var burada, bir mesaimiz var. Aynı zamanda bölümü aksatmamaya çalışıyoruz diyerek haberlere başlayalım istiyorsan.
Evet. Evet. Evet, evet. En büyük sıcak haberle başlayalım. Biliyorsun Elon Musk ve Sam Altman X'te birbirlerine, e, girdiler adeta. Yani bil-, bil-, bildiğin birbirlerine girdiler.
Sence kim haklı?
Nasıl?
Sence kim haklı?
Ya şöyle, ya ikisi de şimdi ikisi de e, ne diyeyim?
Haksız.
Milyarder adamlar yani haklı, yani nasıl diyeyim? Milyarder adam bunlar, haklı haksız önemli değil yani.
Yine yine zenginin parası züğürdün çenesini yor diyor ya. Başka
Aynen öyle yani kim haklı kim haksız. Yani benim haklı bulmam onlar için çok <laughs> önem arz ettiğini düşünmüyorum ama e, sanki böyle e, ya haklılık değil de bana Elon Musk daha samimi geliyor gibi. Yoksa haklılık meselesi değil, sanki daha samimi bir adam.
<unintelligible> Özetleyeyim istiyorsan ne olduğunu. Eee, Sam Altman bir, eee, tweet attı. İşte App Store'da, eee, pardon, Elon Musk önce tweet attı değil mi? Elon Musk tweet attı.
Evet evet.
İşte App Store'da sürekli ChatGPT, her kategoride ChatGPT'yi görüyorum, ChatGPT'yi görüyorum falan diye. İşte Sam Altman sonra bunu alıntılayıp dedi ki sen de işte, eee, bu platformda bunun aynısını yapıyorsun gibi bir şey söyledi. Sonra Grok mentionlandı bu gönderinin altına ve Grok, eee, Sam Altman'ın haklı olduğunu, eee, içeren birkaç paylaşım yaptı. Eee, ChatGPT'nin ana hesabından da bu alıntılanıp şey dendi. Good bot. Hani good boy.
Evet evet. Yani good boy gibi.
Boy.
Ee, evet bir şey var.
Biraz böyle belden aşağıya gitti yani olay.
Ama işin işin belden aşağı vurdukları noktalarda oldu yani. Hani onları da şimdi çok bahsetmeyeceğim ama birbirlerine baya baya böyle çirkefçe giriştiler.
Evet. Hı hı.
Ee, velhasılı böyle hatta şey dedi bu arada. E, e, Elon Musk dedi ki bu Twitter'daki hani işte sen kendi şeylerini öne çıkarıyorsun gibi iddiaya. Ee, Elon Musk dedi ki hayır dedi. Hatta bak senin attığın tweet benim tweetimden çok daha fazla görüntülenmiş, yalan söylüyorsun dedi. O da dedi ki skill issue, yani yetenek meselesi ee, dedi.
Hı hı. <chuckles>
Aslında oradan da bir geri laf soktu falan böyle bildiğin ee, mahalle kavgası diyebilir miyiz?
Bu gidecek Fatih. Bayağı bildiğin ka- kahve, kahvehanedeki tartışma gibi bu böyle bayağı gidecek gibi.
Nasıl?
Çünkü pazar çok büyük abi. Yani buradaki para gerçekten, e, büyük para ve bunun paylaşılması gerekiyor. Ve sektörün iki tane delisi bunun konu hakkında tartışıyorlar. Diyelim bir sonraki haberimize geçelim istersen. E, B T C Türk'ten bir haber var.
Evet.
Geçtiğimiz hafta hacklendiği işte gibi bazı söylentiler yayınlanmıştı. B T C Türk'ten bu konuyla alakalı bir açıklama geldi sıcağı sıcağına. on dört Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde yapılan kontrollerde sıcak cüzdanlarımızda olağan dışı hareketler tespit edilmiştir. Tedbir, tedbir amaçlı kripto para yatırma ve çekme işlemleri geçici olarak durdurulmuştur adında böyle bir giriş yapmışlar. Ardından demişler ki varlıkların büyük çoğunluğu güvenli soğuk cüzdanlarımızda tutulmaktadır. B T C Türk'ün güçlü mali yapısı sayesinde kullanıcı varlıkları bu durumdan etkilenmeyecektir diye bir, e, açıklama yapmışlar. Çok kral bir açıklama değil mi ya? Yani bizim, e, Kurumumuz sizin bütün bu mağduriyetinizi cover edecek gibi bir açıklama anladım ben.
Aynen. Çok paramız var diyorlar yani.
Çok Bizim paramız var, hallederiz bu konuyu dediler. Açıklama yapmaları bir yandan yine iyi. Hani şu tarihte bir anormallik tespit edildi. Yani sonuçta kabul ediyorlar olayı. Bu hepimizin başı.
Ya tabii finansal bir şey kuruluş oldukları için bunun şeffaf olmaları önemli arz ediyor. Bence de aynı fikirdeyim.
Aynen. Ee, umarım kimse mağdur olmaz ve mağdur oldularsa da B T C Türk dediği gibi buradaki bütün mağduriyetleri, e, umarım kapatır diyerek bir sonraki haberimize geçelim istiyorsan.
Evet. Tabii.
Bugün
Bir sonraki haberimiz.
peş peşe.
Evet. Bu arada hızlıca bitirmemiz gerekiyor Semih. Ee, bir deadline'ımız var bugün.
Evet.
Şu anda bazı odaları pa-, seyircilere de neden deadline olduğunu söyleyelim.
Yandex'ten
Bazı odaları gasp ettik. Ee, o yüzden üçte, tam üçte bitirmemiz gerekiyor. Öyle bir durumumuz var. Ee, bizim için ta-, zaman hızlı ilerliyor diyelim ve devam edelim.
Yandex'ten bir haberimiz var. Ee, İstanbul'daki toplu taşıma araçlarındaki ücretleri artık göstermeye başlayacak. Diyelim ki bir noktadan bir noktaya toplu taşıma araçlarına gitmek istediğimizde diyelim ki M iki metrosuna bineceksin, kırk altı T L gidecek.
Süper.
İşte oradan otobüse bindin, otuz üç T L gidecek gibi gösterecek.
Hmm, güzel.
Yandex zaten Maps konusunda bence en iyisi. Türkiye şartları içerisinden bahsediyorum.
Evet, Türkiye'de en, e, e, yatırım yapanlardan birisi diyebiliriz, doğru.
Evet. Aynen öyle. Ee, şey burada Yandex işbirliği gibi oldu ama yok, gerçekten kullanıcı deneyimi olarak söylüyorum.
Yok yok, doğru bu arada, gerçekten öyle. Sadece arayüzü çirkin yani, onu net söyleyeyim ben.
Evet.
Arayüzünü beğenmediğim için kullanmıyorum.
Evet, aynen öyle. Bir de kullanıcı deneyimi biraz değiştirseler iyi olur diyelim.
Evet.
Ee, Kamil Koç'tan bir haberimiz var. Bir sonraki haber.
Evet.
Ee, Kamil Koç'un da başına talihsiz bir olay geldi. S M S sistemleri hacklendi.
Evet. İnsanlara şey yollamış, link, e, sanırım böyle değil mi? Bu clickbait linkler yollamışlar. E, umarım etkilen olmamıştır.
Yani inşallah olmamıştır ama olan, olan vardır Fatih. Bu konuyla alakalı çok fazla karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ee, şöyle işte X bürosundan, e, icra davanız var, şurayı tıklayın gibi, e, insanların hani böyle panik yapacağı, e, sosyal mühendislik çalışıyorlar.
Evet.
E, Kamil Koç bu arada sistemle alakalı işte bu açığın giderildiğine dair bir açıklama yaptı. E, umarım tekrar yaşanmaz diyelim. Çok daha ilginç, bu hafta bence çok konuşulması gereken ama kimsenin konuşmadığı bir konu var. Yapay zeka değil. E, Spotify'dan bir haberimiz var. E, Spotify, Türkiye'deki Spotify editörleri hakkında rüşvet ve liste manipülasyonu iddiaları sonrası genel merkez bir inceleme başlatmış. Yani Spotify
Bu arada, bu arada bu konuşulan bir konuydu. Yani bazı, e, ortamlarda duyduğum bir konuydu. Yani hani li-, o listelere girebilmek aslında birazcık şey gibi. Eskiden hatırlar mısın, böyle televizyon kanallarında top tenlere girmeye çalışırlardı ünlüler falan ki oradan ünlü, e, şarkılar yayınlan, yayılsın vesaire.
Ee, Spotify editörlerinde benzer bir işlem yaptığı ile ilgili zaten benim de daha önce duyduğum böyle benzer şeyler vardı. Demek ki bu şeyler duyum değilmiş yani iş, inceleme başladığına göre.
Hep şu, şu, şu söylem vardı. En çok dinlenen listesi açıklandığında ya herkese şöyle, bu şarkıyı kim dinliyor ya gibi bir şey vardı.
Evet abi, devam.
Yani şimdi bu ikisi birleşince lan gerçekten mi gibi bir soru işareti oluşuyor bende. Umarım şeffaf bir şekilde buradaki, e, sonucu da bizimle paylaşırlar. Biz de biliriz artık kim gerçekten ünlü. Spotify'ı mı seviyorsun, YouTube müzik mi bu arada? Hızlıca bir soru sorayım sana.
Spotify'cıyım ben ya. Ben Spotify. Ama YouTube müzikte şöyle bir özellik var. Şimdi e, yeni arabaya geçtim, Tesla'ya geçtiğimden beri YouTube müziği ara sıra kullanıyorum. E, çünkü orada çok aynı arayüz falan. Böyle çok şey yapmıyorum ama YouTube müziğin çok daha iyi şarkılar önerdiğini söyleyebilirim.
Hı.
Yani mesela Discover Week'ten o kadar memnun değilim. Ama YouTube müzikte böyle bana bir şarkı e, önerdiği zaman gerçekten aa çok güzelmiş falan dediğim oluyor.
Hı hı.
E, o anlamda belki bir tık daha e, iyi olabilir. E, birazcık elindeki datayla alakalı ama genel olarak yani ağırlıklı kullandığım Spotify.
Ya ben podcast için sadece Spotify kullanıyorum. Diğer şeyler için, müzik için YouTube müzik kullanıyorum. Böyle bir merak ettim, sana sorayım dedim. Instagram'la devam edelim. Instagram'dan yine bomboş bir özellik geliyor. Yani bizim için bomboş, e, ama mutlaka bir alıcısı vardır. Kullanıcıların ortak ilgi alanlarına sahip diğer kişileri keşfetmesine imkan tanıyan Pix adında yeni bir özellik üzerine çalışılıyormuş. Nedir bu abi? Şey, dating app yani başka bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu Instagram ne yapmaya çalışmakta ve nereye varmak varmaya çalışmaktadır diye soruyorum. Çünkü işte geçen de konum paylaşma, konum gör falan getirdiler.
Hı hı.
Üzerine şimdi dating benzeri, yani dating amacına hizmet edecek şeyler falan böyle bir bir ortalığı karıştırmaya çalışıyor gibi. Bir bir şeytanlık seziyorum ben bunun arkasında bir şeyler arıyorum.
Aynen.
Ne diyorsun?
Ya böyle bence bunu bir reklam, şimdi biliyorsun sosyal medyadan en büyük gelir kalemi reklam. Bir, e, reklam modeline dönüştürecekler ve, e, altyapısının hazırlıkları oluyor.
Hı hı.
Yani Pix'te bir subscription değil de burada bir, e, nasıl reklam alanı oluşturabiliriz gibi bir şey düşünül-, düşündüklerini düşünüyorum açıkçası. E, o yüzden bu konuyu biraz daha böyle devam ettireceklerdir gibi ama gitgide dating app oluyor. Ama çok fazla reklam var abi. Aşırı reklam var. E, şeyde. Yani mesela takip ettiğin insanların gönderilerinin dışında bir sürü gönderi görüyorsun. Ama takip ettiğin birisinin gönderisini görmüyorsun. Çok saçma sapan bir olaya dönüştü diyelim. Ee, bir sonraki haberimiz, buna da şey yapmışız.
Şunu
Aynen. Ee, ben, tamamdır.
küçülttüm, tamam.
Yapay zeka girişimi Perplexity, Google Chrome'u satın almak için otuz dört nokta beş milyar dolarlık bir teklif yaptı.
Evet.
Bu haber de çok konuşulmadı ama bu da çok ilginç bir haber.
Evet.
Çünkü şöyle, Google Chrome'un satılması gibi bir durum var. Daha önce bahsetmiştik. Rekabet, eee, piyasası kurulu mu diyeyim?
Evet.
Öyle bir şeyle davaları devam ediyor. Burası dava sonuçlanırsa, eee, Chrome'un satılması gerekir gibi bir şey var. Eee, bir yorum yazmış. Fatih uzaklara daldı diye.
Arkadaşlar burada şu anda Maslak, e, yeşillikleri var. Oraya bakıyorum ara sıra. Evet.
Eee, bu olay gerçekleşip üstüne böyle bir teklif gelirse Google Chrome, eee, Perplexity tarafından, eee, satın alınır. Hatta Pers-, Perplexity'nin bir tarayıcısı var diye biliyorum ben. Eee, bu buradaki işte Nova'ı, Chrome'un o
Benim, benim kafama takılan şey şu, benim kafama takılan şey şu. Perplexity bildiğim kadarıyla daha yeni kurulan bir firma, değil mi?
Evet.
Ve sen, sen otuz dört buçuk milyar doları nereden buldun be adam?
Bu kadar.
<laughs> Hani diye sorguluyorum. Çünkü otuz dört buçuk milyar dolar yani. Hani nasıl yani falan oluyor.
Çok para ya.
O yüzden tekrardan uzaklara bakıyorum ve iyi para diyorum.
Yani şunun bir milyar dolarıyla buradaki bütün izleyicilerin büyük ihtimalle hayatı değişir.
Evet. Çok büyük para ya.
Devam. Çok büyük para abi.
Evet, devam edelim. Ee, Grok sanırım para kazanmaya çalışıyor şu an. <laughs> Yani reklam ekleyecekmiş yanıtlarına. Bence bunu, e, hepsi ekleyecek ya zaman içerisinde. Ben öyle bir iddia, iddiadayım yani.
Evet. Yo, bence hani Google'da nasıl işte, e, keyword giriyorduk, ona bir AdWords çalışması yapılıyordu. Aynısı burada da olacak. Ama bunun daha böyle, e, tatlı gelen kısmı bence şu olacak. E, dil olarak biraz daha kullanıcıya yakın bir dil kullanabiliyorsun. Çünkü kullanıcını biliyorsun, özelliklerini biliyorsun, işte ilgi alanlarını biliyorsun. Yapay zekayı kullandığı için bu deneyimin var. E, daha soft bir şekilde buraya yaklaşacaktır diye düşünüyorum. Bu targeting dediğimiz konuları da, e, işte yapay zekanın gücüyle beraber çok iyi bir reklam modeli doğacak burada. Eğer bizi izleyen reklamcılar varsa bu konuya bence biraz odaklansınlar diyelim. Bir sonraki habere geçelim. Evet.
Gemini'ye sohbet ve geçici sohbet ve bellek özelliği gelmiş. Artık Gemini'de ChatGPT gibi hatırlayabilecek bazı söylediğimiz şeyleri, e, ve geçici sohbet başlatabileceğiz.
Evet. Geçmiş Aynen. Geçmiş cevaplarına, e, şey, geçmiş cevaplarına göre cevap verirken eklemeler yapıp referans alabilecek. Geçici sohbet de çok şey, gizli sekme gibi düşünebilirsiniz. Hani bilmeyen.
Evet, evet. Bu ChatGPT'de de var mevcuttu şu anda.
Evet.
Hepsinde var sanırım. O yüzden, e, Gemini'de gelmesi iyi oldu.
Aynen öyle. Aynı saatte bak şu haberi de yukarı alırsam, e, Claude'ye de geliyor. Geçmiş sohbetleri hatırlama özelliği, e, Anthropic'in Claude'sine de geliyor diyebiliriz.
Anthropic Claude'nin uygulamasına bu aralar çok fazla önem vermiyor gibi hissediyorum. Geliştiriyor ama çok yavaş geliştiriyor. Daha çok onlar model kasıyorlar gördüğüm kadarıyla.
Model, aynen. Bunu geçen
Ee,
E, hatırlarsan çok iyi bir noktaya konumlandığını düşünüyordum ben. Sen de aynı fikirdeydin.
Evet, evet, evet. Evet, hazır onu diye gelmişken şunu bence öne alalım.
Tamam.
Ee, Claude Sonnet dört modelini e, bir milyon token işleyebilir hale gel getirdiler. Yani beş kat artırdılar. Bu özellikle kod yazma tarafında inanılmaz bir e, gelişme. Çünkü e, ne kadar çok context verirsek o kadar iyi çıktı alabiliyoruz.
Hı.
E, bu da aslında onların bayağı bayağı bir işine gelmiş bir e, durum oldu. E, artık kodumuzu daha iyi anlayacak hale geti gelebilecekler yani aslında diyebiliriz.
Şey, hmm, I see the issue. Daha, daha mı şey?
Evet, evet, evet. Şimdi daha iyi anlıyorum sorunu. Evet, şimdi buldum.
Çok daha iyi anlıyorum diye değiştirecekler büyük ihtimalle. Abi bu context window konusu yani bilmiyorum şey sanki böyle daha performanslı yapılabilirmiş gibi bir hissiyat var bende. Mesela diyelim ki ben yazdım, işte sallıyorum yüz bin tokenlık bir prompt yazdım. Onu bir tane summarize'a sok. Daha da küçülsün token'ı. Sonra tekrar modele ver. Bunun gibi trickler yapılabilir bence.
Tamam Semih'ciğim.
<chuckles>
Şey gibi bu, bir dosyayı on kere ziplersek
Şey, ben bazen yapay zeka konularına çok böyle kahve kültürüyle yaklaşıyorum.
küçücük olamaz. Evet.
Şey diyorum ya, bütün modellerin çıktısı aynı olduktan sonra ne yapacağız gibi yaklaşımlar var.
Evet.
O yüzden bu konuları benimle konuşmayın diyerek bir sonraki habere geçelim.
Evet, bir sonraki haberimiz e, DeepSeek R iki e, bu, ön- bu hafta hatta yani bu, bu iki hafta içerisinde e, çıkacak deniyor. Henüz çıkmadı bildiğim kadarıyla ama e, çıkınca göreceğiz bakalım o nasıl bir e, şeyle geldi piyasaya.
Evet. Çıkmadı. Ee, bunun hakkında çok drama geliyor. Yani büyük ihtimalle yayınlandıktan sonra daha fazla konuşulacak bu konu. Ee, Nvidia'ya böyle göndermeler vesaire. Yani bu kadar gecikmesinin tek nedeni Nvidia olduğunu falan söylüyorlar. Yani o dramaları önümüzdeki hafta daha çok konuşuruz diye düşünüyorum. Ee, bu tamamen gecikmeyi Nvidia'ya bağladılar, e, DeepSeek ekibi diyelim. En uygundan bir haberimiz var.
Süper. Bu çok güzel bir haber. Ben bunu şu haberi çok sevdim. Ee, M C P sunucusunu hayata geçirmişler. Ee, ben bunu şey diyorum işte.
Hı.
Ee, yani T H Y'den sonra en uygun en uygun gibi bir şeyin de yapması gerekiyordu ve yapmışlar. Ee, umarım daha da genişletirler. Denemedim bu arada ama ee, umarım güzel bir şey olmuştur.
Bence de umarım güzel bir çıktı olur. E, Microsoft tarafına geçelim. Microsoft Copilot artık iki boyutlu görselleri üç boyutlu modellere dönüştürülebiliyor. Yani artık üç D, üç D Max falan öğrenmeyeceğiz abi.
Çok iyi.
Direkt görsel at. İşte çevirsin.
Şey diyelim mi? üç D Max'çiler işsiz kaldı.
İşsiz kaldı aynen.
Sonra bizi bir linçlesinler. Evet.
Yapay zeka üç boyutlu modelcileri işsiz bıraktı.
Evet.
Demeyelim biz yine de sonra başımıza dert olmasın.
<unintelligible> Yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Bu arada G P T beş daha kötü olmasına rağmen G P T dörtten e, bak hemen şeyin fikrimi de kattım. sekiz kat daha fazla güç tüketiyormuş.
Evet.
E, bence dört iyiydi ya. Ne diyorsun?
dört, dört o iyiydi. Eee, O üçü daha çok kullanıyordum ben. Eee,
Evet evet o üç güzel.
dört O da iyiydi. Şöyle bunun hakkında, eee, doğru olmayan söylentiler var. İşte bir teste sokulmuş halüsinasyon testlerine. G P T beş, G P T dörde göre daha fazla halüsinasyon gördüğünü, eee, söylüyor testin çıktısı. Ama hatırlarsan lansmanda şöyle bir şey demişlerdi. G P T beş artık işte halüsinasyon görmeyecek gibi bir, eee, kimse bunlara sormadan bunu söylemişlerdi. İlginç bir şekilde tam tersi bir olay olduğu söyleniyor. Eee, bence de bu arada G P T dört kesinlikle beşten çok daha iyi çıktılar veriyordu. Sadece G P T beş biraz daha hızlı.
Evet.
Evet.
Bir sonraki haberimize geçelim.
Şey
Ee, modelleri satranç yaptırmışlar. Satranç oynatmışlar.
Hı.
Ee, O üç ve Grok dört e, kapışmış. Sence kim yendi? Yani biliyorsun cevabı da. Yine de bilmiyormuş gibi yap.
Hmm, acaba kim yendi?
Bu arada alt yazı geçiyor deli gibi. Yani evet, sen devam et.
Hmm, acaba. Abi O üç şöyle yenmiş hatta. Bir tane bile taşını kaybetmeden Grok dördü yeniyor.
Oo, bayağı amatör eğlendirmiş yani şey.
Tabii, tabii bayağı böyle, eee, şey
Çoban matı yapmış diyebilir miyiz? Çoban matıyla yenmiş.
kesinlikle, eee, çoban matı. <chuckles> Aklıma başka bir şey geldi. <chuckles> Çok pardon. Eee, hatta böyle Twitter'da da şey bayağı mentionlaştı, mention attılar Grok'a. Grok da cevap verdi. Allah'tan küfür etmiyor artık. Yoksa bayağı, eee, giydirebilirdi bu mal-, ezici mağlubiyet karşısında diyelim. Eee, dün akşam da Windsurf'ten bir, eee, haber geldi abi.
Evet. Windsurf bir süredir sessizdi biliyorsunuz bu e, satın alma sonrasında özellikle bir dönem böyle bir sessiz kaldılar. E, sanırım o sırada işte e, hem çalıştılar hem de bu yeni e, e, Devin ekibiyle beraber e, entegre oldular. Ve Windsurf Wave on iki yayınladılar. Wave on iki e, ciddi bir değişiklik içeriyor. Bu arada bayağı bir güncelleme getirmişler. E, dolayısıyla bayağı bir değişmiş. Ben de biraz denedim sabahleyin ama şey, e, onunla ilgili listelerimi Twitter'da, tweet'te yazarım. Ama özellikle e, Cascade tarafında, yani Agent tarafında bayağı bir güçlenme olmuş. E, Planning Mode default geliyor artık.
Hı hı.
Cursor'daki gibi kendisi direkt e, planlamaya başlıyor ve to do list oluşturuyor.
Hı hı.
E, eskiden normalde bu şeydi. E, açıp kapatıyordunuz. Artık açıp kapatmanıza gerek yok. E, Wipe and Replace diye bir özellik getirmişler. Artık e, hani bu Find and Replace gibi ama Wipe and Replace yapmışlar. Artık bir kodu değiştireceğin zaman e, o şekilde değiştirebiliyorsun.
Hı hı.
DeepWiki gelmiş ama açıkçası e, onun tam olarak ne yaptığını anlayamadım. Onu biraz kurcalayacağım.
Dokümanlarla alakalı bir şey var abi. Eee, benim emin değilim. Eee, bir tane context window şey pardon, bir tane M C P tool vardı. Dokümanların eee, güncellerini sürekli orada besliyordu. Sanırım öyle bir şey. Emin değilim. Altını çiziyorum sadece. Eee, dokümanlarla alakalı bir çalışma var.
Hı hı.
Eee, sanırım o eee, M C P server'ı M C P tool'a rakip bir özellik gelmiş diyebiliriz.
Evet, bu arada bir de e, arayüzde bayağı bir değişiklik olmuş.
Hı.
Yani e, ayar arayüzü epey bir değiştirmişler. E, onları da aslında yani zaten arayüz daha güzel, zaten güzeldi arayüzü şey olarak biraz daha iyi bir hale gelmiş. İndirip denemenizi tavsiye ediyorum diyelim. O zaman haberlerimizi bitirelim.
Evet, son bir soru var. Fatih, onu ise hemen hızlıca onu da şey yapalım. Eee, Oğuz Bor bir soru sormuş.
Tamam.
Yapay zeka sizce Stack Overflow bitirdi mi? Ben de soru sorayım madem diye. Eee, sence bitirdi mi? Bence trafiği net düştü bu arada.
Yani şöyle, ben Stack Overflow'a epeydir girdiğimi hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ee, eğer gireceksem de şöyle diyorum, atıyorum e, Windsurf'a ya da Cursor'a işte şu linke git ve bir bak, oradan Stack Overflow'dan bul falan diyorum, gidip kendi Stack Overflow'a o gidiyor. Hani e, Stack Overflow'a kendim de gitmiyorum.
Hı.
Ee, agent'ı yolluyorum. Hani git şuradan iki kiloluk çeki, şey, çivi al der gibi.
Oğlanı gönderdim.
Ee, yani oğlanı göndermek gibi. Ee, Stack Overflow'a uğramıyorum. Agent'ı uğratıyorum. Oradan aa bakıyor, buluyor, buldum falan deyip sonra geri getirip oradaki cevabı da kendisi koda uyguluyor.
Hı hı.
Onu da ben mi yapayım bu saatten sonra? Askerde böyle bir laf vardır.
Bu şafaktan sonra.
Ee, yani bu şafaktan sonra onu da ben mi yapayım? Onu da agent yapsın yani. İşine o kadar para veriyoruz agentlara. Ee, böyle bence Stack Overflow bitirdi diyemeyebiliriz.
Hı hı.
Yani bitirmemiş olabilir ama epey bir azalttığı kesin yani.
Azaltmıştır. Yani Google'ın kendi trafiği bile azaldığını düşünüyorum ben ya.
Evet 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 kesinlikle.
Overflow şaka olursun yani.
O zaman bitirelim. Zaten süremizi on dakikada aştık bu arada.
Evet.
Ee, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür
yedi yüz yetmiş sekiz kişi, yedi yüz yetmiş sekiz kişi izliyormuş.
Haftaya görüşmek üzere.
Herkese tek tek selamlar. Haftaya görüşürüz.
Baybay.
Bye.